Yanımızda Veysel Bey var. Veysel Bey merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Veysel. AFAD Ankara'da çalışıyorum, başkanlıktayım. Harita teknikeriyim. Drone pilotluğu yapıyorum şu anda.
Efendim, drone'la neler yapıyorsunuz AFAD'da?
Drone'la çok yönlü aslında. Arama kurtarma da var, haritalama var, heyelan kaya düşmesinde. Bizim amacımız burada heyelan ve kaya düşmesini önlemek. Önünde bulunduğu kamera, lidar kamera diyoruz, L1 kamera. Bu saniyede 240 bin nokta atıyor ve 720 bin nokta geri dönüş alıyor. Bu ne demek? Bitki örtüsünü ortadan kaldırıyor, bize topografyayı gösteriyor. Amacımız bu. Yani insanlara riski daha az minimuma indirmek amacımız.
Biraz daha ayrıntı verebilir misiniz?
Drone'umuz yaklaşık 55 dakika havada kalıyor. Kamerasıyla beraber 40 dakikaya falan düşüyor. 500 metre yükselme mesafesi, 5 kilometre genişlik mesafesi var. İleri doğru gidiyor. Burada ayrı bir kameramız da var.
Evet.
Bu oblik kamera. Normal bildiğimiz standart kameradan bir farkı yok. Sadece bu farklı açılardan çekiyor ve bize daha net bir görüntü veriyor.